Şimdi nereye gideceğiz? Catacombs'lara gideceğiz. Neresi orası? Bir saniye bir bakayım notlarımdaki e, yerlere. Şuralara bir yere gideceğiz biz. Şuradan bir yardıralım. <clears throat> Haritama bir bakayım. Ee, Brill Tree Watchdog'la savaşacağız. Cliff Bottom Catacombs'ta. Gidelim. Buradan şöyle bir aşağılara aşağılara yardıracağız tabii, yardırabilirsek. De. Buradan aşağıya nasıl düşeceğiz? Orası sıkıntı. Lan aşağıya atlamaya yer var mı ya? Yok. Şimdilik yok. Bakalım bakalım şimdi. Buralardan bir yerden yer mer olması lazım ya. Aşağıya atlamaya. Allah Allah. Yer yok lan. Şuradan mı acaba yardıracağız? Şuradan bir yardıralım bakalım. Hmm. Şuradan gidiyoruz. Katakomplar da sıkıntılı oluyor gerçi ama. Şuradan bir yerden giriş olması gerekiyordur herhalde. Nereden gireceğiz oraya? Evet. Buraya geldik. Katakombumuza geldik arkadaşlar. Ana. Oh, ne kadar güzel la ortam. Renkler ne kadar güzel. Evet, şöyle bir şey yapalım bakalım. Mesela e, Great Runes mü? Close. Bu ne? Great Rune olsun. Ee, Mix Wondrous Physick. Mesela bu neymiş?
Bu ne? Bu iyi. Ee, Ash of War'lara bir bakalım arkadaşlar. Ash of War'larda ne varmış? Bir şey yok. Memorize Spell diyelim. Hmm. Bu kaç istiyor lan? kırk bir Fate istiyor. Oh be arkadaş ya. Bunların ikisi yirmi yedi Fate istiyor. Crucible Knight bu on sekiz Fate istiyor. yirmi üç, on altı Intelligence, yirmi üç Intelligence, on beş Intelligence, on sekiz, yirmi üç. Şu Intelligence'ları da şey yapacağız. Fate'leri de yapacağız. Ama evet, gidelim bakalım. Şimdi. Lan burası bayağı yüksek galiba. Aha, kaçırdık. Vallahi kaçırdık, dur. Onun için mi geldik lan buraya? Neyse. Bunu biz bir indirelim de. Ya da indirmesek de olur be. Durun be. Durun be. Lan arkadaş. <laughs> Ay Allah'ın belaları ya. Onlar nasıl dövdü beni be? Neyse gidelim biz. E. Hah. Kol olması lazım diyecektim, var. Great Rune'ler ne işe yarıyor acaba? Bir dakika. Hop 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 hop. Gelin lan şimdi.
Diğeri nerede? Ne atıyorsun oğlum sen? Yürüsün gitsin, deli midir nedir lan? Bu ne? Root resim. Ha, kapıyı açacağız. Tamam, açarız. Sen bunu koyalım. Şimdi ateş var mı? Aha. Mumu. O şeyin önünde o kapı açma. Dona ama. Lan aşağıya iniliyor mu lan? İniliyor da. Aa. Orada ne var lan? O dumanın arkasında ne var? Açalım bakalım. Yes. Aha. Bir dakika be. Lan arkadaş. Aa. Oo. Güzel bir şey buldum sanırım. Aha. Oh maşallah. Yalnız çok can indiriyor ya.
Tamam. Allah belanı versin, indire indire. Vere vere beş bin tanecik şey mi verdin? Aha. Şu küçümenlere bak. O lan. Ne yapıyorsun lan? E, iyi de arkadaş. Aha. İyi de arkadaş, ben oraya nasıl gideceğim be? Mecburen aşağıdan bir yerden gideceğiz galiba ya. Şuradan bir yerden gideceğiz sanırım. Şuradan gideceğiz. Büyük ihtimalle. Lan neresiydi orası be? Şurası. Şurası galiba.
Lan arkadaş. Ee, buradan da değil. E nereden gideceğim ben be? Lan. Ya Allah belanı versin senin. Nereden gideceğim ben oraya? Kısa sürer diye başladık. Gidelim bakalım. Speedrun yapıp gidelim. Lan. Gel lan. Ya bir dakika be arkadaş. Ya. Aman ya öf, bunlarla mı uğraşacağım? Daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım sesimiz gidiyor, evet. Tamam. Haydi bakalım gidelim. Silver şey aman. <laughs> Bir şeyin katakombuydu bu ama. Neyin katakombuydu onu unuttum. Halledeceğiz. Burayı da halledeceğiz. Buradan da elbet bir gün çıkacağız. Asansörleri her zaman olduğu gibi. İn gidin lan. Sizle mi oynayacağım sürekli? Şimdicik nereden gidiyorduk biz oraya? Buralardan bir yerden gizli duvarlar falan yok değil mi? İlla vardır bu oyunda da gizli halüsinasyon duvarları ama bulamadık onları hiç.
Şimdi şuradaki kapıyı açmamız lazım. Ha, buraya. Aa, Acquire Materials'mış bu. Bu ne be? Root. Şimdi gidelim bakalım. Altını üstüne getireceğiz mağaranın. Lan ne güzel ışık vardı, söndürdün ışığı. Bunlara da gıcık oluyor ama. Buradan gitmeye yer yok mu ya? Burası yok. İyi de arkadaş biz o üst kısma nasıl çıkacağız ya? Nereden gideceğiz ki biz oraya? Buradan aşağıya atlasak. Aha, buradan sanırım aşağıya atlayacağız biz. Dur bakalım, atlayalım bakalım. Eyvah. Lan! Allah. Dur be. Al be. Bir tane daha vurduk mu tamam olacak. Bir de arkadaş. Oh! Yavaş. Yavaş be hayvan ya. Sıkıştırmış bizi kenarda. Allah'ın belası. Lan iki tane mi geldi onlar? Oha. Vallahi iki tane gelmiş lan. Ya üf, ne biçim iş bu ya? Ya vallahi sıktı bu mağara ha. Yani üf. Şeytan diyor ki şimdi on level yap kılıcı. Diğerlerine kalmayacak ama onlardan. Ya ne kadar saçma bir mağara yapmışsınız ya. Ulan FromSoftware. Hep bizi arkadan bıçaklıyorsun ha. Ya bir dakika be. Lan. Bir dakika arkadaş ya.
Oha ya. Lan. Ya bir rahat bırakın adamı be. Allah. Rahat bırakmadılar bizi ya. Buradan mı düşüyorduk lan aşağıya? Vallahi buradan düşüyorduk da. Bu arkası dönük zaten, bu kalkmaz. İnşallah. Bak bak bu da geziniyor bak. Lan. Lan. Bunların olması kötü olmuş ya bu. Manyakların. Burası neresiymiş? Burada ne varmış ki acaba? Lan arkadaş. Heh. Açalım şu kapıyı da kurtulalım şu belalardan ya. Tabii açabilirsek tabii. Vay arkadaş ya. Heh. Lan. Bir siz eksiktiniz Allah'ın belaları. Oh be. En azından kapıyı açtık. Şimdi şunu da bir alalım. Burada ne varmış? Old Fang. Aman ne işe yarıyorsa. Şimdi burada da bir şeyler vardır kesin ha. Burada bu manyak olduğuna göre, ayı olduğuna göre vardır bir şeyler.
Allah'ın belası ya. Ya yürü git. Bela mısın arkadaş ya? Ya Allah'ım. Ben gidiyorum şeyi almaya. Buradaki şeyi bir alayım da. Pages. Tamam. Ne yaparsa yapsın. Ah, nereye gitti o? Oha. Aşağıya düşmüş lan. Koş koş koş. Koş ulan koş, sağa çıkamayacağız. Allah belanı. Çıkamayacaktık oradan sağ. Neyse aman kapıyı açtık. Ben boss'a gidiyorum arkadaşlar. Uğraşamam bir tane rune için bu delilerle savaşmaya. Gidiyoruz bakalım. Haydi boss'a şimdi. Burası neresi lan? Lan arkadaş ya. Neredesin sen? Lan! Diğer taraftan gidiliyormuş. Yürü. İnşallah ilk denemede. Bu değil mi? Bunlar bir gelsin. Bunlar bir oyalasın şu.
Abi büyücüymüş hiç. Abi git lan. O belliydi o darbeyi yiyeceğimiz de. Allah. Bir tane daha vuralım. Şimdi Allah belanı versin. İlk denemede geçeriz biz. Lan. Ha, neden vuramadığımız belli. Şeyimiz bitmiş. Hiç bakayım garantiye alalım işimizi biz. Oh. Bitti. Lan. Bu kadar işte. Ne verdin lan bize? Caden Sellsword Ashes. Aman be. Ne yapayım ben onu? Şuradan gidelim. Yes diyelim.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.